Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika gittin. Sanırım sivilcemden kurtuluyorum. Allah'ım teşekkür. Arkadaşlar bakın. Ne demek istediğimi sanırım anlayamadınız arkadaşlar. Bakın. Bunu görüyor musunuz? Bunu. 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 Arkadaşlar nasıl işte. Arkadaşlarımın bana alay etmesinden bıktım. Bir dakika sizi şöyle bir Heh. Anlarsınız işte. Hep bana sivilceyi burun deyip duruyorlar. Ama artık değişecek. Cihan artık çok değişecek arkadaşlar. Beni buradan duyuyorsanız çok değişeceğim lan ben. Tabii öyle demeyelim, değişemeyebilirim de. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakın nasıl değişeceksiniz diye sandınız. Aha bundan. Bir dakika böyle bir. Aha bundan. Allah yapamadım. Aha, aha da işte bakın. Yok ha, ben de bu A S M R videolarını hiç yapamıyorum ya. Ne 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 ne. Arkadaşlar. Ha bu arada bak vallahi videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum sizi. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanacaksınız diye sorarsanız. Bugün size işte bu ürünü nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Ürün bu arada bak vallahi markayla markayla hiçbir hiçbir işbirliğim yok. Sadece anne, annem kendi parasıyla işte almış arkadaşlar. Ee, yüz yıkama jeli, temizleme jeliymiş bu arkadaşlar. Bir Bioxy'nin temizleme jeliymiş işte. Hı. Yok ben de bunu neden yapıyorsam artık. Arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar yazınız nasıl geçiyor? Benimki vallahi hiç iyi değil. Bir yere gidemiyoruz işte. Hmm. Bre. Çok sıkıcıyım değil mi? Sıkıcıyım değil mi arkadaşlar? Ee, bunu şimdi bakın arkadaşlar, bunu şöyle bir azıcık şöyle birazcık elinize döküyorsunuz. Şöyle iyice köpürtüyorsunuz işte. Sonra da yüzünüze Sonra da yüzünüze işte bir iki dakika falan masaj yaparak uyguluyorsunuz işte arkadaşlar. Öyle bir şey işte. Köpürünce bu arada. İnşallah işe yarar arkadaşlar ya. Anlarsınız arkadaşlarım işte hep benimle alay ediyor. Şuradaki ne diyecek? Sivilce. Şuradaki de. Özellikle anımda çok. Özellikle şuramda çok fazla var.
<sighs> Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugün arkadaşlar bu arada bakın. Sizi çok seviyorum. Bir abone, bir like. Tak tak. Ha, bu arada bir YouTube kanalımdan çalmadım ha. Arkadaşlar ee, ne yapsam? Neyse arkadaşlar, bunu ben şimdi bir birazcık kullanır kullanırım işte arkadaşlar. Sabah kullanırım işte bunu arkadaşlar. İşte arkadaşlar ben bunu sabah kullanırım. Sonra da işte size videosu çekerim umarım. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Şimdi şimdi maalesef ki videomuz bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.